Evet arkadaşlar, güzel bir Safranbolu günden hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün e, sizlere güzel bir sonuç göstereceğim. E, arkadaşlar videomuza geçmeden önce e, videonun açıklamalar kısmına bir link bıraktım oraya. Orada e, sosyal medya fenomeni kısmından e, oylarınızı bekliyorum. E, orada bana oy kullanırsanız şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kendi oturduğum apartmanın önündeyiz. Bakın şöyle daha önce de göstermiştim size buradan. Bir erik aşlamıştım arkadaşlar. Eriğin değişik dallarına değişik meyveler aşlamıştım. Yaklaşık bu eriğin üzerinde altı farklı meyve var arkadaşlar. Ve dört beş farklı da erik türü var. Yani meyvesi olmaya başladığı zaman beş altı farklı erik ve beş veya altı farklı da meyve göreceğiz arkadaşlar bu ağacın üzerinden. Evet arkadaşlar, bakın erik ağacımızın bir kolunda badem var. Şu badem. Bakın şu erik, şu nektari ve kayısı. Arkadaşlar bu da kayısı. Şu şeftali. Bakın bir tane şeftalisi oldu. Maşallah çok güzel. Şu kiraz arkadaşlar. Bu da başka bir erik. Bu da şeftali olması lazım. Şu da farklı bir erik arkadaşlar. Şu kısımda bu tarafı da komple erik arkadaşlar. Şu farklı erik. Şurası farklı bir erik. Bu farklı bir erik. Bu farklı bir erik. Bu farklı erik. Bu farklı erik. Yaklaşık beş altı tane erik çeşidi ve dört beş tane de meyve çeşidi var arkadaşlar. Ee, şeftali, nektari, e, kayısı, kiraz, ondan sonra ve badem var arkadaşlar. Yani bir ağacın üzerinde altı tane meyve ve değişik çeşitlerde erik olacak arkadaşlar. Ve bu senede ilk senesinde attığım, kalemler attığım ilk senesinde de şöyle güzel bir şeftali vardı üzerinde. Çiçek açtı. Dokunmadım ben. Ee, bakın şöyle güzel şeftalisi oldu. Bir tane şeftalisi oldu. Şimdi koparacağım bunu. Ha, biraz da yumuşamış. Gayet güzel arkadaşlar. Bakın ilk senesinde şeftali meyvesini gösterdi.
Çok güzel. Seneye de muhtemelen diğer meyvelerini göstermeye başlar arkadaşlar. Ağacımızın genel görünümü şöyle. Ortasını açtım ben şu şekilde. Ve bütün dallarını arkadaşlar değişik eriklerle ve değişik e, meyvelerle aşıladım. Böyle arkadaşlar, erik güzel bir anaç çeşidi. Anaç. Eriğin üzerine bu şekilde erik, kayısı, şeftali, nektari, badem, ondan sonra kiraz oluyor arkadaşlar. Sadece bakın şu yerlerin hepsi tuttu. Sadece şu kiraz kurudu. Bu da çok güzel sürmüştü aslında. Yaklaşık elli altmış santim sürmüştü ama sonradan kurudu. Bunu buradan keseceğim. Muhtemelen gövde sağlam. Şöyle evet bakıyorum, gövde sağlam. Yeşil. Arkadaşlar bunu şuradan keseceğim. Başka bir meyve aşılayacağım. Yine kiraz da at-, atabilirim tekrar. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde e, meyvesini beğenmediğiniz bir erik ağacına böyle bu şekilde farklı meyveler aşılayıp güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben şimdi şu şeftalinin tadına bakacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğen atmayı ve videonun açıklamalar kısmına bıraktığım linkte linke girip bana oy vermeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.